yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim bugün. Cumhuriyet Bayramı var. Türk milleti, sen de övün. Göğü öpsün al bayraklar. Bu tarihi büyük günde, aslanca koşan en önde, Atatürk vardı dümende. Göğü öpsün al bayraklar. Bugün bayram günümüzdür. Büyük yurdun bayramı var. Edirne'den Kars'a kadar göğü öpsün al bayraklar. Mehmet Çavuş, Burcu Burcu Çocuk Şiirleri.